Galatasaray Trabzonspor maçına hakem olarak Cihan Aydın atanmış. Hemen Cihan Aydın'la ilgili Galatasaray aleyhinde algı çalışmaları başlamış. Oysa ki Cihan Aydın nereden hatırlıyoruz? Bir Galatasaray Hatay maçını yönetmişti. Orada Hatayspor'un attığı gol net offside'tı. Bu arada Hataylı futbolcu ceza sahası içinde yerdeyken topu eliyle tokatladı. Penaltı olması gereken pozisyonda VAR bile çağırmadı. Bir de Galatasaray gol attı Barış Alper Yılmaz'la. Gol net gol offside gerekçesiyle sayılmadı ve herhangi bir açıklaması da yapılmadı bunun. İşte böyle bir hakem Cihan Aydın ve Galatasaray aleyhinde algı yaratmaya çalışıyorlar şu anda. Gerçi hangi hakem gelirse gelsin bugün Süper Lig'de Galatasaray maçını yönetirken asla Galatasaray lehine olacak herhangi bir tutum içinde değil. Hep takdir hakları konusunda olsun, kartlar konusunda olsun hep Galatasaray aleyhinde çok rahat çekinmeden içeride ya da dışarıda kararlar verebiliyorlar. Saat 22'de YouTube kanalında canlı yayınımız var arkadaşlar. Galatasaraylı dostlarımızı bekliyoruz.